Hocam, üç sene önce düzenli ilim meclisine gidiyordum. Rabbim nasip ediyordu. Orada Risalei Nur okuyorduk ve şu konulardan bahsediyorduk. Ahir zamanda hadisler inkar edilecek, mezhepsizlik artacak, sünnetler unutulacak diye konuşuyorduk. Herkesin konuştuğu bu. Herkes yeni çıkan bütün cemaatler ve tarikatlar, bütün mealciler Vehhabi Seleficiler hadisleri ve Muhammed Aleyhisselam'ı inkar ediyor. Bana çok uzak ve üzücü geliyordu bu durumlar. Onlar orada konuşurken bana uzak geliyordu, üzülüyordum ama ihtimalde pek vermiyordum olabileceğine. Okulum bitince bu ilim meclisinden de uzaklaşmak durumunda kaldım. Aradan bir sene geçti ki medresede korktuğumuz düşüncelerin hepsi bana kadar ulaşmış, sapık düşünceli insanlar yüzünden güya doğru şekilde dinimi yaşadığımı zannetmeye başladım. Mealcili arkadaşlar olmuş. Salihlerle beraber olmazsan sapık arkadaşlarla beraber olursun. Mealcilerle beraber olursan akiden bozulmaya başlar. İtikadın bozulmaya başlar. Bir de işin kötüsü ne? Doğru olanın o olduğunu zannedersin. Hadislerin hepsini inkar ediyorum. Bana göre doğru bu. Ben Kur'ancıyım diyorsun. Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmadan Kur'ancı olabilir misin? Sahtekara bak. Namazların sadece farzlarını kılıyordum. Önce ne gider bir mealcide ya da bir Vehhabide en önce neyi kaybeder? Sünnetleri terk eder. Çünkü Muhammed Aleyhisselam onun göz, gözünde sıradan bir insan gibi olur. Ne sünneti ya, okulmuş sadece. Ben kılmama gerek yok. Ben sadece Kur'an'da bildirilen farzları kılarım der. Önce beş vaktin farzlarını kılar. Sonra Kur'an meali okur. Ben Kur'an'da beş değil üç vakit olduğunu gördüm der. Ve beşi indirir üçe. Yüz binlerce sahabi beş vakit kılmış. Muhammed Aleyhisselam beş vakit kılmış. Bu akıllım onlardan daha iyi biliyor Kur'an'ı. Üç vakte indirir. Ve sadece farzları kılar. Sonra ne olur? Sonra Adnan Hoca tarikatı gibi sabah iki rekat kılar, akşam iki rekat kılar. Biz namazı bitirdik der. Onların tarikatında biliyorsunuz namaz iki vakittir. Sabah iki rekat, akşam iki rekat. Dört rekatta işi bitirirler. Namazların sadece farzlarını kılıyordum. Namaz şeklini bile kendime göre bir yöntemle kılıyordum. Çünkü mezheplere gerek yok düşüncesi beynimde yer etmişti maalesef. YouTube'a girin yarın. Edip Yüksel'in namazı yazın. Edip Yüksel'in namazı biliyorsunuz Amerika'daki sahte peygamberlerden bir tanesi Edip Yüksel'dir. Bu adamın nasıl namaz kıldığını yazın. Muhammed Aleyhisselam'ı reddettiği için yeni bir namaz şekli türetti. Lütfen yazın ve peygamberimizi reddederseniz, hadisleri, mezhepleri reddederseniz ne hale geleceğinizi görün. Edip Yüksel'i görün. Hep bir eksiklik olduğunu hissediyordum ama. Rüyalarım hep sıkıntılı rüyalar olmaya başlamıştı. Allahü Teala ikaz ediyor devamlı rüyalarında. Bir eksiklik var, kalbi tatmin değil. Huzur bulamıyor, huzuru yok.
Kalbim sıkıntılıydı. İbadetlerim de giderek daha da zor gelmeye başlamıştı. Bir adamın kalbinde ne kadar şirk artarsa ibadet ona o kadar zor gelir diyor İmam-ı Rabbani. Şirk girdi artık. Muhammed Aleyhisselam'ı reddetti, Edip Yüksel'i tabi oldu. Mustafa İslamoğlu'na tabi oldu. Şirk girdi kalbine. Şirk girerse namaz zorlaşır. Sadece farzlarını kıldığım halde namazlar bile çok zorluyordu. Yaşayarak görüyordum ki bu doğru yol değil ama maalesef öyle bir hal aldı ki doğru olmadığını bildiğim halde işin içinden çıkamıyordum. Rabbime dua ettim. Rabbim, ben sadece senin rızanı istiyorum. Hangi yol doğru ise beni o yolda yürüt. Sürekli bu duayı yapmaya başladım Allah'ıma. Sonra elhamdülillah eşimle evlendik. Onu daha önce medresede öğrendiklerinden bahsediyordum. Ona daha önce medresede öğrendiklerimden bahsediyordum ama kendim uygulam- uygulayamıyordum. Medresede öğrendiği bilgileri ona aktarıyor ama kendisi de uygulamıyor. Baktık eşim namaza başladı ve sizin sohbetlerinizi çok izlemeye başladı. Bana da izletmeye çalışıyor fakat ben beş dakikayı geçen videoları izleyemiyordum. Ama eşim istikrarlı bir şekilde izletmeye çalışıyordu. Kadın inatçı. İzle. Bu da beş dakikayı geçtiği anda sıkıntı basıyor. Hakikati gördüğün anda önce kalbine, ciğerlerine sıkıntı gelir. Rahatsız, rahatsız olursun. O hocayı açma bana. Sevenlerimizden bir tanesi kardeşimize WhatsApp gruplarında paylaşıyor bizim videoları. Kardeşlerden bir tanesi de demiş ki ya sen bu hocayı mı dinliyorsun ya? O da demiş ki hayırdır, ne var bu hocada? Bizden birileri rahatsız, rahatsız oluyorsa muhakkak İslam düşmanlarından bir tanesidir. Beş grubu daha önceki sohbetlerimde saymıştım. Kesin dedim bu beş gruptan bir tanesi hocam. Ya işte ben bu hocaya kanım hiç ısınmadı, sevmiyorum. Ben dedim ki bu arkadaşa WhatsApp'tan on beş Temmuz gecesindeki tavrından dolayı mı sevmiyorsun? Evet, en büyük nedeni o. Anladım ki FETÖ'cü hocam diyor. on beş Temmuz'da sokağa çıkanları en çok kim sevmez? FETÖ'cüler sevmez, Vehhabiler sevmez, Amerika sevmez. Sokağa çıkan vatanı korumak için kafa göz daldı. Onlar bize düşmandır. Olay patlak verdiği anda bütün kardeşlere telefon açtım. Hemen sokağa çıkıyorsunuz. Hemen. Evinizde duramazsınız. Ne yapacağız? Öleceksiniz. Bir adam dünyaya bunun için gelir. Vatan elden gidecekse ben yaşasam ne olur ya? Adam dünyaya namusunu korumak için gelir. Vatanını, dinini korumak için gelir. Öleceksin. Elin üç tane Amerika'sı gelecek. Köpekleriyle benim ülkemi alacak he. Ölürüm de bunu görmem. Ölsem daha iyi. Yeter ki görmeyeyim bunu. Allah, Allah şükürler olsun Mevla Teala bize yardım etti. Direkten döndük. Röveşatayı da kontratağa da bastık. Çok fena bastık. Kontratağa çok fena bastık. Kontra bizim işimizdir biliyorsunuz kardeşler. Çok fena geliş gidiş yaparız. Elhamdülillah. Bu kardeşimiz de ona söyleyince hemen tepkisini alınca diyor anladım ki FETÖ'cü.
İstikrarlı bir şekilde hanımım sizi bana izletmeye çalışıyor. Hocam elhamdülillah şimdi değil beş dakika, saatler yetmiyor. Narkozu almış bu. Bu adam şimdi tıklamış ya bir kere. Daha saatler boyunca bizi izlemeden duramıyor. Saatler yetmiyor diyor. Seyrediyorum seyrediyorum doymuyorum. Hakikatler ne kadar güzelmiş meğer. Elhamdülillah namazları hep sünnetleriyle kılıyorum artık. Hem de mezhep hocalarımızı tanıyorum. Ne oldu? O hocaları izlersen namazlar gider, sünnetler gider. Bu hocaları izlersen ne olur? Aksine artar. Kazaları kılmaya başlarsın ve bu sana hiç zor gelmez. İşin sırrı burada. Namazların artıyor ve zor gelmiyor. Keyif alıyorsun, haz alıyorsun, lezzet alıyorsun. Bu işin sırrı nerede? Doğru yoldasın Müslüman kardeşim. Allah göğsüne genişlik veriyor. Anla artık. Kafana tokmak mı düşmesi lazım? Anla. Sayenizde sahabeleri tanıyorum. Mezhep imamlarımızı tanıyorum. Ne kadar şükretsem az hocam. Rabbim beni o kadar yanlış bir yoldan yine hak yola, ehli sünnete hem eşim hem de sizler vesilesiyle döndürdü. Elhamdülillah. Allah sizden razı olsun hocam. Kardeşim Allah senden de razı olsun. Mevla Teala ayaklarını bu ana caddeden kayırmasın. Amin ya mu'in. Gelin hep beraber şu özel gecede bir dua yapalım kardeşler. Hafta arası Panorama bin dört yüz elli üçe gittim. Çok istediğim bir yerdi. Elhamdülillah fırsat buldum. Bir kardeşimle beraber gittim oraya. Bütün kardeşlerime tavsiye ediyorum. Atanızın nasıl kadir şinas insanlar olduğunu anlamanız için bu müzeye gidin. Müthiş bir şey yapmışlar. Daha önce hiç görmediğim bir şey. Birçok müzeye gittim ben. Çok büyük bir kubbe yapmışlar. Kubbeye üç boyuttan öte. Dört boyut mu diyeceksin artık? Ne diyeceksin bilmiyorum. Anormal bir resim. İstanbul'u fethimizi dairesel bir şekilde yapmışlar. Resim sanki canlı gibi. Üç yıl boyunca üç tane ressam kardeşimiz içeriye dedelerimizi koymuş. Kale surlarını nasıl deldiğimizi oraya resmetmişler. Dedemiz Fatih'i, hocamız Akşemseddin'i koymuşlar. Delileri koymuşlar. Ordumuzun bir kısmı neydi? Deliler. Deliler ordu savaşa kalktığında ilk saldıranlar delilerdir. Ölümden en az korkanlar. Elbiseleri farklı, taarruz şekilleri farklı. Ondan sonra kim? Akıncılar. Ondan sonra Yeniçeriler falan, falan gider. Lağımcılar var geride. Alttan tünel kazar, kaleleri zayıflatmaya çalışırlar. Lağımcılar. Bunlar hep ordumuzun görevli askerleriydi. Bunların tamamını resmetmişler. Ulubatlı Hasan'ı resmetmişler. Oklar falan yemiş. Bayrağı dikerken resmetmişler. Dedemiz Fatih'i yanında hocası Akşemseddin'i resmetmişler. Arka tarafta mehter takımını resmetmişler. Mehter de, Mehter marşı da geliyor devamlı oradan ama Mehter takımının oradan geliyor. O kadar güzel yapmışlar ki ses de oradan geliyor. İçeride şahi toplarını falan birebir orijinalini koymuşlar. Muhteşem bir eser yapmışlar. Allah yapanlar kimse binlerce kere razı olsun. Gidin kardeşim oraya girin. Ben bir on dakika girer çıkarız dedim. Bir saat çıkamadım. Bütün resimleri en ince ayrıntısına kadar inceledim. Çok keyif aldım. Çok mutlu oldum.
Dedelerinizi ziyaret edin. Bu toprakları bize kim bıraktı görün. Onlara olan muhabbetiniz, sevginiz biraz daha artacaktır biiznillah. Allah hepsine merhamet etsin, rahmet etsin. Amin. Muhammed Aleyhisselam'ın komşusu etsin. Amin. Amin ya mu'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım senin rızan için şu güzel gecede, şu regaib gecesinde toplandık. Sen bizlerden hoşnut ve razı ol ya Rabbi. Amin. Şu şeairini, nişanlarını iyice anlamayı, idrak etmeyi ve gerekli hürmeti, saygıyı göstermeyi bize nasip et ya Rabbi. Amin. Diğer nişanlarına da bu gece verdiğimiz hürmet gibi hürmet etmeyi bize nasip et Allah'ım. Amin. Burada yanımda şu anda hacca gidememiş, umreye gidememiş bir sürü genç kardeşim var. Allah'ım sen bu kardeşlerime nasip et ya Rabbi. Kabe-i Muazzama'ya yüz sürmeyi, ağlamayı, gözyaşı dökmeyi, tövbe etmeyi kardeşlerime nasip et ya Rabbi. Kabe'nin şu anda hizmetkarlığını yapan Araplara, kalbini kafirlere teslim etmiş olan, kafirlere köle olmuş olan Arap kardeşlerimize hidayet nasip et ya Rabbi. Boyunlarındaki kafir yularını çıkartmayı nasip et Allah'ım. Kulaklarındaki ağırlığı kaldır ya Rabbi. Gözlerindeki perdeyi kaldır ya Rabbi. Kafire köle olmaktan çıkartıp biz Müslümanlara kardeş olmayı nasip et ya Rabbi. Eskisi gibi bizleri birleştir Allah'ım. Kalplerimizdeki çatallığı ortadan kaldır ya Rabbi. Allah'ım burada ellerini açmış olan Müslüman kardeşlerim var. Bu kardeşlerim evlerine girdiği anda bu kardeşlerimi ve hanımlarını, çocuklarını günahlarından arınmış bir şekilde tertemiz yap ya Rabbi. Amin. Kalbimizde ne kadar kir varsa nişanlarına olan hürmetimizden dolayı kalbimizdeki bu kirleri yok et ya Rabbi. Amin. Kalbimizi bu gece tertemiz et Allah'ım. Amin. Namazı bize sevdir. Amin. Orucu bize sevdir. Amin. Zikri bize sevdir Allah'ım. Amin. Bizi Şaban'a ve Ramazan'a eriştir ya Rabbi. Amin. Ramazan'da camilerde beraberce teravih kılmayı bize nasip et ya Rabbi. Amin. Aramızda ne kadar içki müptelası varsa, zina müptelası varsa, küfür müptelası varsa şu gece hürmetine kalplerine tiksinti ver Allah'ım. Amin. Tiksinti ver Allah'ım. Amin. Duamı kabul et ya Rabbel Alemin. Allah'ım ordumuz şu anda mücadele ediyor kafirlerle. Ya Rabbi ordumuzu muzaffer et, muzaffer et. Meleklerini, melek ordularını, cin ordularını ordumuza yardıma gönder ya Rabbi. Kafire karşı ve üç tanrıcılara karşı bizi muzaffer et ya Rabbi. Amin ya mu'in. Allah'ım okunmuş olan hatmi şerifler var. Kelime-i tevhidler var, salavat-ı şerifeler var. Bunların adetleri ne kadar fazlaysa hepsini sen biliyorsun ya Rabbi. Kabe-i Muazzama hürmetine, Peygamberin Muhammed Aleyhisselam hürmetine yapılmış olan şu ibadetlerimizi kabul et ya Rabbi. Amin. Hasıl olan sevabın bir mislini en evvel Peygamberim Efendim Muhammed Aleyhisselam'ın ruhuna hediye ettim. Ulaştır, vasıl et ya Rabbi. Ebu Bekir Sıddık, Ömer, Osman, Ali, Hasan ve Hüseyin efendilerimin ruhlarına hediye ettim. Sen vasıl et ya Rabbi. Ebu Bekir Sıddık'tan Üstadım İhramcızade İsmail Hakkı Efendi'ye gelinceye kadar silsile-i saadattan geçen bütün alimlerin, velilerin, dervişlerin ruhlarına hediye ettim. Sen vasıl et ya Rabbi. Hasreten burada ellerini açmış olan Müslüman kardeşlerimin geçmişlerinin ruhlarına, hayattakilerin amel defterlerine hediye ettim. Ya Rabbi sen ulaştır, haberdar et.
Günahlarımızın affına vesile kıl ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.